Mesele etmez kimi, altı üstü forma der. Ama bu forma bizim şahsi meselemiz. Bordomuz asaletten, beyazımız iyilikten gelir. Bir Şubat günü yanar içimiz.
Cristiano Atsu. Son saniyeler, son anlar.
Küllerimizden doğar, geri geliriz. Siyahımızda yas, kırmızımızda yaş var. Bundan böyle Hatay bizim şahsi meselemiz. Göğsümüzde yalnızca armayı değil, arkamızdakilerin yüreğini de taşırız biz. Her birimiz bin bir çeşidiz. Mesele elini taşın altına koymaksa bir olmak bizim şahsi meselemiz. Nehrimiz gibi asiyiz. Önümüzde engeller olsa da, kimi gelip geçse de, kimi hepten vazgeçse de değişmez bizim duruşumuz. Bilin ki Hatay bizim de şahsi meselemiz. Bundan böyle bu şehrin armasında, formasında, arkasında Puma.